Selamun aleyküm.
Selam başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Gelin.
Da size bir şey söylemek üzere.
Abi, çoğu açlıkta o zaman kafa değişmesi lazım. Kafa değişmesi. He.
Ee, dedim baba bak yapıyoruz. Biz layık.
Açısından şey yapıyorum. Paradan anlaşılıyor.
Kim arzu oradan maaşa bağlı. Sınırda bir yıldız ilçe yaratma gayretimiz devam ediyor. İçme suyu ile ilgili çalışmalarımızın da e, nihayetinde en önemli aşaması buradaki deponun yapılmasıdır. Buradaki depomuz dört bin ton olacak. Merkezinde, suyun merkezinde olan depolarımızın da kapasitesi on yedi bin ton olacak. Bu dört bin tonla beraber şu anda şehir içinde yüz yetmiş kilometre hafriyat çalışması devam ediyor. Bu hafriyat çalışmasından dolayı da şehirde ciddi sıkıntı var. Fakat herkesten anlayış bekliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda bu hafriyat işlerimizi bitirip bir an önce temiz suya kavuşma gayretimizle beraber bu şehri umduğumuz yere, istediğimiz yere, düşündüğümüz ve arzuladığımız yere inşallah hep birlikte götüreceğiz. Hedefimiz Akçakale'nin sağlıklı, sıhhatli ve içilebilir suya kavuşması. Gelen su dünya standardında bir su olacak ve Akçakale inşallah yüz yıl rahat edecek. Bu gayretle çalışıyoruz. Bu tesislerin, bu içme suyunun yapımında emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. Gayretleri için de minnettarız. Hepimizin Allah yardımcısı olsun.